Arka. Önce ne var?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aynı karakterlerle V S atacağız.
Somebody call for Surge!
Gülsen'in pa- Ne?
Lan ne yaptın? Aga lazım harita sileceğim.
Hayır, yanlışlıkla. Dostluk savaşı.
Dostluk mu?
Evet, dostumsun. Sen benim dostum değilsin ya arkadaşım. Şimdi neredesin?
Aa ben de yaptım öyle.
Sana gönderiyorum.
<laughs> Gönder. Bakın şimdi bende Piper'ın daha yeni kostümü çıktı, göstereyim. Yeni Naga.
Sana ha.
Yani Piper oldum anladım.
Evet, şimdi Piper versus Piper yapacağız.
Evet, sonra da görürseniz şey.
En sevdiğin karakter kim?
Evet.
Piper mı?
Evet artık Piper çünkü onda.
En sevdiğin kostüm o. Çünkü kalpli falan.
Evet.
Değil mi? Hadi.
Ben de hazır verdim.
Arkadaşlar onda pembe Piper var, şaka yok. Çocuğun Piper'ına bak, bir de benim ezik Piper'ıma bak.
This ain't my first rodeo.
Bu şeyini göstereyim mi, emojisini?
Oğlum çocukta emojisi bile var. Ama beni yenemez.
Ya vuruşlarını gördüm.
Beni kimse yenemez.
Bir dakika, vuruşlarını göstereyim mi?
Tamam, göster.
Ey,
Stick a fork in me. I'm done.
Hile.
Give me some sugar.
Valla. Gene mi göz? Bekle, ben de göstereyim.
oğlum sen şimdi bu. Ben gidiyorum.
Ayıp yapıyorsun ama arkadaşlarım da bile olabilir.
Well, I do declare.
A- arkadaşlarım da ooo.
Stick a fork in me. I'm done. Give me some sugar.
Piper'la pro lan.
Proyum ne yap?
O sırada o sırada Yaşar'da Piper bile yok.
Emoji.
Ole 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 ole.
Ezik lan ya.
Bu videoyu ona göstereceğim.
Hadi göster.
Well, I do declare.
Hadi. Ahmet Candur, eğer ben bu videoyu yenirsem, eğer ben bu savaşı yenirsem Ahmet Can Dündar'a kanalına abone olacaksınız.
Bless your heart. I'm sugar and spice.
Lütfen Yaşar gerçekten kesin sıra.
Your goodness gracious.
Evet. Hayır Feride.
Give me some sugar.
Tamam. Eğer ben yenirsem Ahmet'e
Ben ben yenirsem sıra hem de Feride.
Stick a fork in me.
Oy.
I'm done.
yok arkadaşlar, siz hepiniz ol, hepsini olun.
Come get it.
Bana da olmayı unutmayın. Ve
Evet ve bana.
Well, I do declare.
Kardeşim. Ben onun kız kardeşim.
kuzenim kuzenim. <laughs> Dur dur.
Hayır.
Tamam.
<laughs> Oh, too bad.
Yes! Ne oldu? Fener ağlama. Fener ağlama.
Your manners.
Oh, my stars.
Saniye azalıyor.
Give me some sugar.
Arka. <laughs> Gitsem bile şansım bile yoktu ya. Bu kız Piper'la pro.
Proyum zaten, ne yapayım?
Sen de güzel oynadın. Hatta sen daha iyi oynadın.
Evet, ben Piper'la proyum.
<clears throat> Artık normal maç yapabiliriz.
Evet.
Bekle. <laughs> Arkadaşlar şunu görürseniz oradaki o bokumu ye yazanı Yaşar aslında, çünkü onunla küstük. Öyle yazdım ama artık adı Yaşar. Yaşar'ın numarasını vereyim mi? Ver. Herkes onu arasın. Bu kim lan desin tam. Yaşar'ın numarasını veriyor.
Ver.
I'm sugar and spice.
Bakın işte burada herkes Yaşar'ı arayabilir.
<laughs> Evet. bir yedi sekiz yedi beş sıfır beş dört yedi yedi. Değil mi?
Bir de kırk dokuz unuttum.
Evet doğru.
Arkadaşlar <laughs> herkes onu, onu arasın lütfen.
Give me some sugar.
Sen kim olacaksın Piper?
Evet, Piper'ın çünkü yeni kostümü var. Ne yapayım? Daha efsanevi çıkarttık ilk kutudan. İlk, ilk.
Evet, çok şanslı çocuk ya. Hem de ben o maçta bir, bir kaldığında dedim ki içimden şimdi buna efsanevi çıkacak. Vallahi billahi. Öyle yaptım vallahi.
He yani.
İçimden vallahi. Yemin ederim.
Ale! İnşallah, inşallah arkamdan efsane çıkar.
Ama benim yıldızlarım bitti. İyi,
Benim bitmedi.
Demiş ondan da efsanevi var. Gel. Piper'a gel, o kelebek Piper.
Sonra gene Evelina.
Arkadaşlar Evelina bizim düşmanımız.
Evet.
Oh, sweetie.
P- Piper'ın rozetini koymadı rozetini. Aa parayla.
Ay!
Ama ta, tamam ama bak ama vallahi.
Paramı harcama. Yoksa bir olur.
Şey fotoğrafı da var.
Bileyim bileyim.
Şuna baksana ne tatlı.
You're welcome.
You're welcome.
You welcome. Meryem de şimdi kıskanacak.
Ne bile diyecek. Nasıl çıkardı? Nasıl çıkardı? Çıkardı yüksel o da biliyor mu?
Ee, insan gibi çıkardım. Değil mi?
Evet.
Ben de o zaman kim olsam?
Baksana en yeni
Can't make me!
Piper'cı oldu çocuk.
Bariye bariye.
O sırada var ya görse.
You're welcome.
İyi, en sevdiği kostümü de bu.
Ee, ee.
İ, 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 i.
Dur göstereyim ona. Yollayacağım ona.
Tamam. Hayır ara onu. Arkadaşlar biz canlı yayın ay, videoyu bitirdik.